TL param var. Günlük faize yatırıp gelen faizle hisse senedi almak mı yoksa direkt hisse senedi fon alımı yapmak mı daha mantıklı olur diye sormuş.
Özlem Hanım, eğer bu paraya tekrar söylüyorum ne kadar ihtiyacınız olduğuyla alakalı. Bu 200 bin liraya 3 ay sonra ihtiyacınız olacaksa, 4 ay ihtiyacınız olacaksa kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle hisse senedi almayın. Ama ben bunu çocuğum için 2-3 yıl vadeli koyabilecek gücüm var diyorsanız hisse senedi hiç hisse faize bulaşmadan direkt hisse senedine yönelebilirsiniz. Ama hisse senedine lütfen eğer bu işte en az 3-5 yılınız geçmediyse ve kendi paranızı çok iyi çoğalttığınızı tecrübe etmediyseniz, yani ilk yıl hep söylüyorum 5 bin liramı Mert Bey 20 bin yaptım, İkinci yılda 50 bin ve 150-200 bin yaptım dediğiniz geçmiş bir performansınız yoksa lütfen kendiniz hisse senedi almayın. Hisse senedi ağırlıklı fonlar var. BIST 30 fonu var. Temettü 25 fonu var. İşte faiz hassasiyetiniz varsa katılım hisse fonları var. Veya ne bileyim işte büyük şirketlerin iştirak fonları var. Böyle 3-4 tane veya 2 tane iyi fon alabilirsiniz veya yurt dışı hisse senedi fonları var. Fon almanız çok çok daha sağlıklı olur. 4 tane fon aldığınızda dünyanın en büyük 100 tane şirketine ortak oluyorsunuz ya. Böyle bir fırsatınız var. 200 bin lirayla dünyanın en büyük 100 şirketine ortak olabilirsiniz. Bak 200 bin lirayla. Niçin ben gideyim 200 bin lirayla tek Türkiye'deki bir şirkete ortak olayım? Niçin bir tek şirketin riskine gireyim?